Meydana yakın üst caddede Ahmet Usta diye bir mekana geldim. Böyle üşüdüm biraz Boztepe'de. O yüzden bir haşlama, Trabzon haşlaması istedim. Fevkalade görünüyor. Şimdi benim içimi ısıtır. Mekan oldukça popüler. Bayağı bir müşterisi var. Trabzon'da ilk defa geldiğim bir mekan Ahmet Usta. Hemen üst caddede. Gerçekten haşlaması çok kaliteli ya. iki yüz T L verdim ama ve uygun da fiyatı. Diğer yerlerde iki yüz elli, iki yüz otuz. on üzerinden on veriyorum. Gerçekten kaliteli bir haşlamaydı. Ganita'ya doğru ineceğim. Orada bir denize karşı bir çay içeceğim. Akşama doğru da Akçaabat'a, Söğütlü'ye gideceğim. Bugün otelimi Söğütlü'den tuttum. Çünkü yarın hava güzel olursa Akçaabat'ta bir köfte yemeyi düşünüyorum. Akçaabat'ı çok seviyorum. Arkadaşlar şimdi Balıkçılar Çarşısı'na gidiyorum. Hemen karşımda Tabakhane Köprüsü. Tabakhane Köprüsü'nü geçince sahile doğru, Ganita'ya doğru ilerleyeceğim. Hiç kar yok. Bir saat önce Boztepe'deydim. Bayağı bir kar vardı, üşümüştüm. Geldim aşağıda meydana yakın bir yerde haşlama yedim. Oldukça iyi geldi ya, ısıttı içimi. Hemen karşımda Tabakhane Köprüsü. Şimdi Tabakhane Köprüsü'nün altından geçiyorum. Karşı tarafa geçince Ganita'ya doğru ilerleyeceğim. İki katlı muhteşem bir köprü. Aynı Bozdoğan kemerine benziyor. İstanbul Plakçılar Çarşısı'ndaki. Trabzon Büyükşehir Belediyesi Kadınlar Hali'ne geldim. Burası çok yoğun bir bölge. Kadınlar Hali yenilendi. Oldukça güzel olmuş.
Manav reyonları var. Şarküteri.
Abi, Muhammed'e söyle, Muhammed'e, peynirciye baksın bana. Peynirciye. El arabasını getir bana, el arabasını.
Şöyle aşağıya geçip oradan çıkış yapalım. Kadınlar halinin dışarıdan görünüşü oldukça modern olmuş. Çok güzel. Trabzon ekmekleri oldukça güzel oluyor. Taş fırın ekmeği, ekşi mayalı, dayanıklı ekmek. Karşıda Vakfıkebir ekmeği var. Şimdi oraya doğru gidiyorum. Dün yarım ekmek köfte almıştım. Trabzon ekmeği. Yani ek, yarım ekmeği bitiremedim. Katkısı az herhalde. Doyurucu oluyor. Karadeniz hamsi yüz elli T L'ye düşmüş.
Evet, buyurun.
Çilek yüz elli T L. Vakfıkebir ekmeğine bakar mısınız? Devasa büyüklükte.
İri iri. Sonu kaldı.
İri hamsi yüz elli T L.
İri hamsi iri. Haydi abi.
Akçaabat hamsi yüz elli T L. Araklı'nın istavriti yüz elli T L. Ganita'ya geldim. Hemen karşımda bir kafe var. Orada bir çay alacağım. Bir de sütlaç alacağım. Yemeğin üzerine iyi gider. Muhteşem bir manzara var Ganita'da. Arkadaşlar kafenin ismi Peşko Bakery. Burada bir sütlaç yiyeceğim, bir de çay içeceğim. Peşko Bakery. Bir sütlaç, bir de çay içtim. yetmiş yedi T L. Yani böyle bir sahilde, böyle bir mekanda yetmiş yedi T L'ye oldukça uygun. Çay on yedi T L, oldukça uygun. Sütlaç da altmış T L. Gayet uygun. Şimdi bir yürüyüş yapacağım. Ondan sonra da Söğütlü'ye geçeceğim. Akçaabat Söğütlü'ye. Otelime geçip dinleneceğim. Bugün Trabzon'daki son durağım Ganita Koyu'ydu. Her gelişimde mutlaka uğruyorum. Şimdi burada noktalıyorum. Akçaabat Söğütlü'ye geçeceğim. Otelime geçeceğim. Orada Söğütlü bakalım. Güzel bir yerse ilk defa gidiyorum. Akçaabat'a gittim ama Söğütlü'ye gitmedim. Buraya yakın zaten. altı kilometre falan. Orada da yine çekimler yaparım. Hoşuma giderse, karanlıkta çökmezse. Söğütlü'de görüşürüz arkadaşlar. Otelime yakın bir mekanda Akçaabat köftesi istedim. Bu şekilde servis edildi. Bakalım tadı nasıl.